Ana başta tacımış, her derde ilacımış. Bir evlat pir olsa da anneye muhtacmış.
Gölbaşı'ndan başlatıp Türkiye'ye dikmeye hazır mıyız?
31 Mart günü Gökhan Koçak'ı inşallah makamında oturtacağız.
Bugün buraya anlamlı kılan analarıma, bacılarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ana başta tacımış, her derde ilacımış. Bir evlat pir olsa da anneye muhtacmış. Cenneti anaların ayaklarına seren bir milletin çocuklar olarak sizlere gurur duyuyoruz. Şu anki gördüğüm tabloyu da Bacıyan Rum dediğimiz Anadolu Kadın Teşkilatı'nın birer nefer olarak sizleri görüyorum. Anadolu'nun maya tutmasında bizim bugünkü bu kutsal vatan toprağında yaşamamızın en büyük nedenlerden bir tanesi de Anadolu Kadın Teşkilatı'dır. Allah yokluğunuzu göstermesin. Allah sizleri daima var etsin. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün şu cümlesi önemlidir. Vatanın her karış toprağı kanla sulanamaz, terk edilemez anlayışıyla şehitlerimize buradan rahmet ediyoruz. Biz bu yola inanarak çıktık. Helal lokmalarımızla çıktık. Biz simit yedik ama haram yemedik. Bizim önümüzde, arkamızda, sağımızda, solumuzda hiçbir güç yok. Millet var, biz varız diyerek bu yollara çıktık. İnşallah da mahcup etmeyecek Rabbim bizi. Biz arsa stoğu üretip konut üreteceğiz. Çünkü bu kira fiyatları can yakıyor. İstihdama önem veriyoruz, işsizliği azaltırız, bitiremeyiz. Onun için de Gölbaşı'nın buna kapasitesi var, arsalarımız var. Eğitime önem veriyoruz. Abimiz de söyleyelim, çekinmeyelim. Sen başkan olursan bir okul sözü veriyorum, annemin ismini verelim dedi. O 18 derslik dedi, ben de 24 derslik olsun hiç olmazsa daha güzel olur dedim. Şurada bir arsamız var hemen ilçe jandarma karakolunun karşısında güzel de bir arsa. Allah nasip ederse de eğitim önem verdiğimizi anlatmak için söylüyorum. Geldiğimiz gün ertesi günü protokol imzalayacağız inşallah, oraya bir okul yapacağız inşallah. Turizme önem veriyoruz. Tarıma önem veriyoruz. Hayvancılığa önem veriyoruz. Sokak hayvanlarıyla alakalı da Sayın Cumhurbaşkanımız ve hükümetimizin bir çalışması var. Bu konuda size bir cevap verirsek boşa düşmüş olabiliriz. Önce Sayın Cumhurbaşkanımız ve hükümetimizin açıklamaları bir gelsin. Bizim bu konuda kendi bir görüşümüz var. Onunla da uyuşursa inşallah sokak hayvanlarıyla alakalı projemizi ileriki günlerde söyleyeceğiz. Bana göre Gölbaşı Ankara'nın incisi, Türkiye'nin birincisi olacak. Dünyada da burası seyredilecek. Bak bunu göreceksiniz. Ben size taahhüt ediyorum burayı.